Çorum'da boşanma aşamasında olduğu eşinin kız kardeşini öldüren şahıs, geniş güvenlik önlemleri arasında getirildiği adliyede hakim karşısına çıkarıldı. Olay 31 Mayıs'ta Bahçelievler Mahallesi Mehmet Akif Ersoy 19. Sokak'ta meydana geldi. Özgecan Özkan, annesi Yüksel Taşkıran ve kız kardeşi Ezgi Taşkıran ile çocuğunu görmeye gitti. İddialara göre Özgecan Özkan, sokakta boşanma aşamasındaki eşi Emrah Ö ile karşılaşarak tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Emrah Ö, boşanma aşamasındaki eşini darp etti. Ablasının eniştesi tarafından darp edilmesi üzerine tepki gösteren Ezgi Taşkıran, annesinden KADES aracılığıyla yardım çağrısında bulunmasını istedi. Bu sırada Emrah Ö, yanında bulunan tabanca ile baldızı Ezgi Taşkıran'a ateş etmeye başladı. Hastaneye kaldırılan Ezgi tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın ardından gözaltına alınan Emrah Ö, Çorum 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde ilk kez hakim karşısına çıktı. Sanık psikolojisinin iyi olmadığını savunurken Ezgi'nin yakınları Ezgi için adalet istedi.
Diye.
Ben Ezgi için adalet istiyorum.
Suçumuz bu.
Ezgi gibiler için adalet istiyorum. Ben adalete güveniyorum. Sonuna kadar kızımın arkasındayım. Ezgi gibi kadınlar öldürülmesin suçsuz yere. Ezgim gelin olup gidecekti. Biz şimdi onun yanına gidecektik. Şimdi mahkemelere geliyoruz.
Diye gittim oraya.
Suçu neydi de geldi vurdu benim yavrumu.
Ne diyebilir?
Sürmeli kuzumu ne yaptı? Nasıl buna kıydı? Nasıl? Nasıl kıydı cani? Nasıl kıydı? 10 kurşunu nasıl sıktı? Melik oldu.
Beni öldüreydi. Benden boşanmak istiyordu. Niye kız kardeşimi hedef aldı? Çünkü ben onun 4 senedir onun her işkencesine, her küfürüne, hakaretine sessiz kalmam. Bu bunun aklı değil dedi.
Mütalada sanığın tasarlayarak kadına karşı kasten adam öldürme suçunu işlediği gerekçesiyle mütalaa verildi. Biz kadına karşı şiddete dur diyeceğiz inşallah.
İlk önce Allah tarafından, sonra adalet.
İnşallah adalet yerini bulacak. Bilinmelidir ki her kadın cinayeti kadınların yaşama hakkına ve kötü muameleye uğramama hakkına yapılmış bir saldırıdır. Kadın cinayetlerinde sayıları bir sayıdan ziyade çalınan hayatları ifade etmektedir. Kadına karşı şiddet ve kadın cinayetlerini lanetliyor ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerine son verilmesi için sonuna kadar mücadele edeceğimizi bir kez daha kamuoyuna duyuruyoruz.